Öğretmenin dili, üretmenin dilidir. İlmin kıymeti, hakikatin fiilidir. Sözcüklerin keşfi, mananın kıymetidir. Kitaptan uzaklaşmasın böyle ehil kişiler. Mektep dedikleri dört duvarla sıra, masa. Kitap ile yola çıkana geçicidir dert tasa. Kalemi tutan kemalattır hülasa, gönüle dokunsun böyle özlü sözler. İlmi meşkeden insanda olmazsa haya, bir gün çıksa da güneşe, aya. İnsanın içerisindedir asıl olan maya, arayıp durursun böyle güzel özler. Tarihte dökülen kandan mürekkeplenir dal. Sen de maziye bakıp ilim irfan al. Geleceği tahmin edecekmiş uyduruk bir fal, varsın geçmiş olsun, sen hakikatle, tarihle kal. Yıllar önce yazdığım bir şiirdi ve gerçekten öğretmenin gönlüne dokunmak istedim. Bugün toplumumuzda eğitim, öğretim, sağlık, adalet, geçmişten günümüze doğru bir tarihi süreç içerisinde maalesef ki her geçen gün modern dünyanın sıkıntıları içerisinde körelerek aşağı inmeye devam ediyor. Bizler bir dönemler eğitimine, öğrenimine, marifine sadık insanlardık. Bizler bir dönemler eğitimcisine, öğretmenine ve ilme bağlı insanlardık. Bizler bir dönem hakikaten doğru yolda gitmeyi, güzel sözcüklerle günümüzü süslemeyi ve o sözler üzerine özlerimizi oluşturmayı hedefleyen insanlardık. Bugün artık öğrenmeyi isteyen yok. Bugün artık o irfan mektebinden geçmek isteyen kişiler de yok. Bugün birbirinin okuduğunu, yazdığını dinlemeyen, okumayan, birbirinin söylediklerine itibar etmeyen insanların bulunduğu bir dünya var. Böyle bir toplumda ne sulhu salah ne de huzurlu bir birliktelik oluyor işte. Mevzu bahisimiz eğitim. Evet, eğitim bizim Türklerde çocukluktan ölüme kadar süren bir süreç. İlmi gönülle bağlamışız ve Yunus'un tıpkı şu sözlerinde olduğu gibi: Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme, çün okudun bilmezsin, bu kuru laf demektir. Dört kitabın manisi bellidir bir elifte, sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Manasıyla anlayacağımız bir süreçtir Türk Milli Eğitim Sistemi. Evet, Türk Milli Eğitimi altı bin yıllık Türk tarihi içerisinde geçirdiğimiz süre zarfı dahilinde edindiğimiz bilgilerle ve birikimlerle hem ilmi hem de müsbet bir bilim olan süreci devam ettirmektir. Elbette ki bu sürece kolay gelinmedi, bu kadar birikim az elde edilmedi ve kolay bir dönemde yaşanmadı. Özellikle Türklerin Anadolu'ya geldiği süreçlerden itibaren bitmek bilmeyen bir savaşlar dönemi ve ardı ardına zaferler, galibiyetler ve mağlubiyetler dizesi maalesef ki eğitim dünyamızda da değişim ve dönüşümü sürekli hale getirdi ve yorgunluklara da sebebiyet verdi. Osmanlı Devleti'ni başta baz almak üzere bugün Osmanlı döneminin klasik eğitim sistemini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Sakın videoyu kapatayım demeyin. Bu videoda geçmiş var evet ama günümüzde de belirli sıkıntılarla mukayese edilmiş olan bir gençlik var. Ve biz günümüzle tarihi hakikatlerden çıkmadan eğrisiyle doğrusuyla bağlantılar kurarak yeri geldiğinde bilgimiz dahilinde eleştirerek, yeri geldiğinde fikrimiz dahilinde telakki ederek bu durumu sizlere açıklamaya çalışacağız. Hiç şüphe yok ki eğitim ve öğretim sistemi bir toplumun, bir toplumun yükselmesinde olduğu gibi geri kalmasında da ve çökmesinde de büyük bir etkiye sahiptir. Osmanlı Devleti'nde eğitim, değişim ve dönüşümler sürecine girerek bugünkü hale gelmiş ve eğitim olmaktan çıkıp bir siyasi teşekkül halini almıştır. Tanzimatla birlikte bu mücadele diğer sahalara da sirayet ederek imparatorlukta siyasi mücadele şekline dönüşmüş ve maalesef ki toplumun içerisinde eğitim, eğitim olmanın ötesinde birer akraba yuvasına dönüşmüştür.
Osmanlı Devleti'ni genel eğitim sistemleriyle bir medreseler devri, yani Tanzimat öncesi klasik devir. İki, mektep devri, yani Tanzimat dönemi. Üç, okul devri, yani Cumhuriyet evresi olarak betimleyebiliriz. Bugün de bilimle gelişen dünyanın içerisinde bilgisayar çağı dahilinde evet elektronik eğitim, elektronik öğrenim, online eğitim sistemleri. Bu konuları da diğer videomuzda ayrı ayrı işleyeceğiz. Bugün mevzu bahisimiz Osmanlı medrese eğitimi ve klasik dönem eğitimleri. Tabii efendim, Türk İslam geleneğinde biliyorsunuz medreseler şehirlerde ve Sıbyan Mektebi olarak köy, kaza gibi ana merkeze uzak olan yerlerde, yani taşralarda da açılmıştır. Taşralarda açılan mekteplerde özellikle Osmanlı'nın muhteşem çağını yaşadığı dediğimiz klasik devirlerde o ahali eğitim sistemlerine vakıf bünyesi adı altında destek vererek Osmanlı'da büyük bir eğitim sistemini de ortaya çıkarmışlardır. Müderrisler, muitler, şakirtler ki şagirt öğrencidir, talebedir. Talebe talep edendir ve bir ilme gerçekten yönelen ve o ilmin hakikatleriyle, o ilmin bütün kapılarıyla ilmini sürdürmeye çalışan bir güruhtur eğitim sistemi. Bir dönemin Oxford'u, Cambridge'i, bir dönemin Harvard'ı Doğu dünyasındaydı. Özellikle ülkemiz sınırları içerisinde bir yer söylemeliyim ki, bugün Bitlis sınırları içerisinde olan Ahlat'ın Alimler Mezarlığı'nı gidip görmenizi, ziyaret etmenizi ve orada olan bitenlerden büyük bilgiler toplamanızı temenni ederim. Bunu da zaten geçmiş videolarımızda kimi zaman değindik. Şimdi bu kadar büyük bir ilmi hazineyi yaşarken içimizden Farabiler, Farabi Udun, Kanun'un, felsefik düşüncenin temsilcisi, Udun Kanun, Kanun'un mucidi, İbn Sina'lar tıbbın babaları, bunun yanında El Cezeriler sibernetiğin mucidi, İbn Heysemler optik ilminin evet kurucuları ve daha nice niceleri, İbn Haldunlar sosyolojilerin kurucuları. Bunları çıkartırken bugüne kadar ne oldu da bu sıkıntılara girildi?
Tabii ki devletin gidişatı, devletin yöneldiği yapı, devletin gidiş hattından kaynaklı insanların zaruri ihtiyaçları ve eğitime bakış açısı bu durumda büyük bir etkiye sahiptir. Şimdi Osmanlı Devleti klasik çağını yaşarken ahali oluşan müreffeh nüfus dahilinde, yani zenginlik dahilinde eğitimi destekledi. Eğitimle alakalı ilgili insanlar ilim yolunda ilerlediler ve kapılarını astılar. İlla edep, edep yahu. Ticarette de, eğitimde de, adalette de, sağlıkta da ve bir devletin temel ayaklarını teşekkül ettirecek bütün müesseselerde edep baş sıradaydı. Ve insanlar liyakat silsilesi içerisinde ilerledikleri içerisinde, ilerledikleri için de hak ederek geliyorlar. Mesleklerini dürüstlük ve doğruluk sistemi içerisinde cereyan ettirebiliyorlardı. Bugün evet bir mukayese yapalım günümüzde hiç alakası olmayan insanların eğitim faaliyetinde özellikle sağlığı geçtim, adaleti geçtim, iktisadı geçtim. Hiç alakası olmayan, eğitimle zerre kadar meşgul olmamış, eline bir kitap alıp okumamış tüccarlar bugün özellikle özel sektörde eğitim binası adı verdiğimiz teşekkülün içerisinde sırf maddi gelir elde edebilmek için insanları sözcükler tuzağına çekerek büyük paralar elde ediyorlar. Peki elde ettikleri paralar karşılığında sattıkları ne? Sadece söz, sadece şatafatlı cümleler, sadece yerine getirilmeyecek bir takım vaatler. Efendim şimdi bakıyorsunuz toplumun içerisinde bunu maalesef devlet de kontrol edemiyor. Beyefendi sanayici. Bir bakıyorsunuz herhangi bir okula ortak olmuş. Şimdi bu insanın beklediği şey başarı değil. Yurtta, cihanda, gerek ulus içerisinde gerek beynelmilel yani uluslararası bir teşekkülün oluşmasını sağlamak değil. Bu insanın tek gayesi var, parayı cebe cukka etmek. E böyle bir sistemde Sistemin içerisine entegre olmuş, bin bir umutlarla fakültesini bitirmiş, bin bir umutlarla dizelerini yazmış, okumuş, çizmiş olan muallim adını verdiğimiz, öğretmen dediğimiz, öğreten dediğimiz bu toplumun münevverleri bunların elinde bir kıskaç gibi sıkışmışlar. Asgari ücretten çoğunluğu yukarısını almayacak raddede bir maaş sistemiyle karşı karşıya kalmışlar. Bu insanlar mutlu değil, bu insanlar üretemiyor ve bu insanlar sıkılmış, çürüyorlar. Buna rağmen öğrencilerine dokunmaya çalışıyorlar. Buna rağmen bir umut gördüğü insana az para kazansa bile tekrardan unutuyorlar maddi münasebetleri, kendilerini ilimlerine veriyorlar. Peki size soruyorum, bu hak mı? Başlangıçta devlete ve bu videoyu izleyen herkese çağrımdır. Lütfen rica ediyorum. Özel öğretimlerle ilgilenelim. Bugün günümüzde para tuzağı haline gelmiş ve büyük bir çoğunluğunun tamamen algı sattığı, tamamen hayal sattığı, tamamen birbiri ardına dizdiği paradigmalar yuvası olan bu eğitim sistemine el atalım artık. Şimdi bazı özel sektörleri hiç konu edinmiyorum. İşlerini dört dörtlük yapıyorlar. Konu ettiğim şey bir eğitimci olarak amacından sapmış. İşte Osmanlı'nın tıpkı on yedinci ve on sekizinci yüzyıldaki hali gibi eğitimden uzaklaşmış, tamamen maddi kazanç elde etmeye çalışan bir takım kimselerle ilgili. Efendim bir diğer husus, Osmanlı Devleti'nde özellikle yetiştirilen talebe o sistemin içerisine girdikten sonra özellikle klasik döneminde Fatih medreseleri gibi, Süleymaniye medreseleri gibi Sahn-ı Seman bunun ilk örneklerindendir. Hem dini ilim öğrenmiş, hem fenni ilim öğrenmiş, hem beşeri ilim öğrenmiş. İçerisinde hendeseler mi, yani geometri mi, riyaziye mi, yani matematik mi, kimya mı, biyoloji mi, anatomi mi, tıp mı yok. İçerisinde her şeyi alacak şekilde kendini bir kompozisyon, bir kompozite etmiş şekilde insanlar yetiştirilmiş ve bir bakıyorsunuz Sabuncuoğlu Şerafettin'e Amasya'da kendi üzerinde deneyler yapıyor. Bir hayvana bile kıymıyor. Şimdi bugün ne var? Özellikle biyolojide Tavşanlar ve fareler ve türevi canlı varlıklar birer denek hayvanı. Bu hayvanların beslenme şekli bile tamamen kurgulanacakları deneyler üzerine. Bakın Sabuncuoğlu Şerafettin örneğinde bile sadece evet bir takım panzehirler üzerinde çalışıyor. Önce zehiri kendine vuruyor, sonra panzehirini deniyor. Çünkü başka bir hayvanın canına bile kastetmiyor. Şimdi bu insanların doğup büyüdüğü iklim, doğup büyüdüğü coğrafya, almış olduğu eğitim zarar vermeme üzere. Bu insanların gerek medresede, gerekse toplum içerisinde hiçbir canlı varlığa zarar vermeden daimiyetini sağlamak ve bilimsel gelişmelerini devam ettirmek üzerine. Ama bugün bir bakıyorsunuz, Allah ıslah etsin, münasebetsizin biri bir kedinin canını tekmeleyerek, işkence ederek alabiliyor. Ağaçları koparabiliyor. Coğrafyaya zarar verebiliyor. Böyle bir insan bilim insanı olsan olur, olmazsan olur. Bir insan edep eğitiminden geçmedikten sonra aldığı fenni, beşeri, dini ilimin kendisine ne katkısı olacak? Ezberle milleti kandırmaktan başka. Milleti kandırmaktan başka. Şimdi Osmanlı Devleti klasik döneminde böyle bir ilmi adap içerisinde devam ederken temelini ahlak üzerine çizmiş ve sadece eğitimle kalmayıp diğer alanlara da yaymış olan bir sistemi kendi vücudunda bina ederken, peki ne oldu da bu eğitim sistemi birdenbire körelmeye başladı? Özellikle on yedinci yüzyıl. Burada altını çizeceğimiz temel sıkıntıların başladığı dönem. Bu döneme kadar çizilmiş yapı içerisinde birkaç anekdotla size betimleme yapmak isterim. Fatih Sultan Mehmet daha Edirne Sarayı'nda küçücük bir şehzade iken hocası Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet'ten sıkıntı yaşıyor, yaramazlıklarından dolayı bir takım sorunlar fark ediyor ve biraz da açıkçası içerliyor. Bunun üzerine lütfen biraz daha uslu ol diye uyarı yapıyor. Fatih Sultan Mehmet de sen beni biliyor musun? Ben Sultan Murad'ın oğlu Şehzade Mehmet'im diyor. Sürekli Akşemseddin'i babasının mevkiiyle, hükümdar olan babasının kudretiyle ezmeye çalışıyor. Bunun üzerine Akşemseddin bir gün dayanamayıp Sultan Murad'ın yanına gidiyor ve Sultan Murad'a efendim maalesef oğlunuz bana bunları bunları diyor uyardığımda diye bir telkinde bulunuyor, bir serzenişte bulunuyor.
Sultan Murat Akşemseddin'in kulağına eğiliyor ve birkaç sözcük kullanıyor. Bunun üzerine olur mu efendim diyor Akşemseddin. Olur, aynen dediğimi yap diyor Sultan Murat. Akşemseddin gidiyor tekrardan Fatih Sultan Mehmet'e rahle-i tedrisat yani eğitim masa derslerine devam ederken Sultan Murat birden kapıdan içeri kapıyı çalmadan giriyor. Bunun üzerine Akşemseddin kalkıyor, bir tane tokat patlatıyor. Sultan Murat, efendim niye vurdunuz diyor bana. Sen diyor kapıyı çalmadan girdin. Bir ilim meclisine destursuz daldın diyor. Özür dilerim efendim diyor. Gidiyor, kapıyı çalıyor ve giriyor. Bunun üzerine tabii Fatih Sultan Mehmet de babası olan hükümdarın dayak yiyebileceği ihtimaline karşı, ki burada dayağı övmüyorum, kendisi de usturuplu bir vaziyet haline alıyor. Burada övdüğümüz şey dayak değil. Temel mesele şu. Eğitimde insanlar o dönemde alimlere saygılıydı. Alimin kanı akıtılmazdı Osmanlı'da. Osmanlı'da iki yapının kanı akıtılmazdı. Bir, hanedan ailesinden gelenlerin, iki alimlerin. Bu kadar hassaslıkla altı çizilen bir konu maalesef ki zamanla sıkıntıların en büyüğünü yaşamıştır. Peki sıkıntılarda temel meseleler ne? Biraz da bunları görelim. Sonradan da videomuza e, nihayet halini aldıralım. Birincisi, medreselerde pozitif ilimlerin ve müsbet düşüncelerin reddedilmesidir zaman içerisinde. Bu zor bir durum gerçekten, çünkü artık beşik ulemalığı adı verilen babadan oğula eğitim sistemi geldiği için, babadan oğula meslek seçimi geldiği için e, müderrisin oğlu da müderris oluyor. Alimin oğlu da otomatikmen o koltuğa kendini vazife olarak görüyordu ve geçiyordu. Bundan kaynaklı olarak da bir takım düşünceleri artık gerilemeye başlamıştı. Savaşlarda alınan mağlubiyetlerle birlikte alakasız insanların eğitime girmesi, Beşik ulemalığı sisteminin yaygınlaşması ki açıkladım, meslekte babadan oğuladır bu, tıpkı hanedanın kendisiymiş gibi. Bununla birlikte medreselerde siyasetin yapılması, yani dalkavukluklar, gereksiz övgüler, gereksiz bilgiler, insanlara sunulan hizmetin amacının dışında yapılması, kar elde etme amacı güdülmesi ki bir ülkenin eğitiminden zaten tekel oluşturuluyorsa o milletin altını çizip atmak lazım.
Bir diğer konu, medreselerde öyle bir kitle oluşmuştu ki ulema tabakasında ne kendilerini yenileyebiliyorlardı ne de yenilenmeye müsaade ediyorlardı. Her şeye zinhar uygun değildir diyorlardı. Peki bunun sebebi neydi? Osmanlı bir buhran dönemine girdi. Artık yeni dünyaya alışması lazımdı. Çünkü Batı artık kutsal birliğini kurdu. Yek vücut olarak Osmanlı'ya taarruza başladı. Bunun üzerine Osmanlı da kendinde bir değişim ve dönüşümün olmasını istiyordu. Bu sebepten dolayı ilim tabakasına araştırın, sorun, soruşturun, toplum içerisinde analiz yapın. Bu kötüye gidişatın sebebi ne? Gittiler, araştırdılar. Belki kendilerince makul bir sebep de buldular. Belki kendilerince makbul olan da oydu ama hakikat o değildi. Buldukları layihalar, yani düşünceyi e, yazıya dökme, layiha ve yazdıkları risaleler yani makaleler değişim ve dönüşümü değil, kanuni kadime dönmeyi telkin ediyordu. E bunun içerisine eğitimi de alıyorlardı. Yani örneğin Koçi Bey Risalesi, tarihle ilgilenen pek çok kişinin duyduğu, biraz daha ilgilenen kişilerin okuduğu bir makaledir. Koçi Bey'in hazırladığı rapor. Aslında dördüncü Murat bunu çok istedi ama ardından gelenler önemsemedi. Fakat Koçi Bey'i gibi, Katip Çelebi gibi kişiler orada şu noktaya nazar ediyorlar. Diyor ki Osmanlı kötüye gidiyorsa sebebi şudur. Biz eskiden dinimize, biz eskiden geleneklerimize bağlı yaşıyorduk. Bugün niye ayrıldık? İşte kötüye gidişin sebebi bu. Bugün geleneklerimizden uzaklaşmamız, dini vecibelerden uzaklaşmamız, vazifemizi iyi yapmamamız kötüye gidişin en derin hatlarından birisidir. Aslında haksız sayılmaz. Bir toplumun geleneklerinden, dininden, bir toplumun yol sürdüğü hattan ayrılması elbette ki o toplumu gerek maddi, gerek manevi, gerekse de zihniyet olarak etkiler, asalaklaştırır. Birilerine benzemek, birileri olamamak gibi kendin de olamamaktır. Fakat sistemin kabul edeceği, küresel ölçekte değerlendireceği bir durum değildir bu. Osmanlı değişim dönüşüm istiyordu fakat uygulanan sistem bunu kabul ettirmedi. Bunun temel sebebi de maalesef ki, maalesef ki Osmanlı Devleti'ndeki gerek idari, gerek ilmi tabakaların meseleye bakış şekilleridir. O dönemin çehresi içerisinde düşündüğümüzde böyle düşünmelerini elbette ki bir yere kadar kabul edebiliriz. Fakat bir süre sonra aşikar bir şekilde belli olan ve artık değişmek dönüşmek gerekliliğini üzerinde barındıran bir konuda bile defaatle muhalefet edilmiş, kimi zaman patrona Halil isyanlarıyla, kimi zaman ise ayaklanarak bastırmışlardır. Bundan dolayıdır ki klasik eğitimin o refah seviyesi ve toplumsal ahlakı yavaş yavaş kendisini dal kavuklar dünyasına çevirmiş ve alakası olmayan insanların alakasız işlere girmesine sebebiyet vermiştir. Günümüzde de baktığımız zaman eğitimle alakalı elbette ki çabalar var. Fakat alakada merkezden vuramıyoruz. Bir takım batılı düşünürler Amerika'dan aldıkları, Avrupa'dan aldıkları sosyolojik ve bir takım istatistiksel ölçütleri Türk toplumuna empoze etmeye çalışıyor. Fakat şunu bilmiyorlar, toplumun geleneksel, göreneksel, sosyokültürel nüfusunun diğer ülkelerden farklı olduğunu. Şimdi geleneksel düşüncelerde tıpkı Osmanlı Devleti'ndeki gibi kabuğa çekilmenin, geleneğe tamamen yaslanmanın vazifesi içerisindeler. Fakat bu sefer de bilim geride kalıyor. Buradaki konu dini görüş değil efendim. Buradaki temel konu şu: aile şirketi haline dönmek. Artık üniversitelerimiz birer ilim yuvası olmaktan çok, bu benim adamım, bunu ben yetiştirdim, bu beni devam ettirir, bu bana sıkıntı çıkarmaz, bu şöyledir, bunun zihniyeti bana yakındıra dönüşmesi. Artık tabandan tavana kadar her yerin akrabalık bağlarıyla çevrelenmesi ve şahsi insanın düşüncesinin, şahsi insanın tefekkürünün sıfır derecede anlam ifade etmesi ve bu insanların hak ettiği yeri bulamamasıdır. Dün aslında bugündür. Hatalar insanların dersi öğreneceği vakte kadar birer temcit pilavı gibi pişmektedir. Ve bizim tekrardan özellikle maarif sistemimizin ta Asya'dan alınarak geçirdiği süreçleri takip ederek oturup bunları doğusuyla batısıyla düşünmek ve falanın filanın istatistiğini, sosyolojik e, meselesini veyahut da araştırmalarını baz alarak değil, kendi toplumumuzun içerisinde toplumumuza uygun, zihnimize uygun, üretkenliğimize uygun bir çehre çizilerek olmalıdır. Bunun denemeleri daha önce yapıldı. Bu konulara daha sonra gireceğiz. Köy enstitüleri sitli gibi. Veyahut da, veyahut da biraz daha geleneği de içine katarak insanların gerek zanaatta, gerek sanatta, gerek ilimde, gerek tarihte, gerek edebiyatta, gerek tefekkürde, gerek sayısal ilim olan diğer efendim bilim dallarında yetiştirerek insanları üretime katmak lazım. Deney ezberleyerek, formül ezberleyerek, e, efendime söyleyeyim taktik ezberleyerek bu işin olamayacağını ve adeta birer kapitalizmin çehresi haline gelmiş yayın dünyasının e, yok falancasını çöz, başarırsın, filancasını yap, kazanırsın mantığından ziyade üretime entegreli ve bilimin çehresi içerisinde oluşturulan bir yapı temennisiyle. Bu konuda biz de şahsımız adına çalışmalarımızı sürdürüp gerek makale olarak gerek rapor olarak e, yüce devletimize beyan edeceğiz. İnşallah bu konuyu çalışanlar fazla olur ve inşallah bu videoyu gerek devlet kanalında gerekse de sivilde velilerimiz izliyorlarsa bu konuda seslerini çıkartmalarını büyük bir minnettarlıkla rica ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim.